Bir yaz sabahı küçük Aras en sevdiği kırmızı akülü arabasıyla apartmanın önünde tur atıyordu. Minik kornasına basıyor, direksiyonu çeviriyor ve yüzünde kocaman bir gülümsemeyle hayal dünyasında yarışlara katılıyordu. Her sabah olduğu gibi Aras için bu anlar çok özeldi. Arabasıyla yaptığı her tur onun için yeni bir macera demekti. Ancak o sabah hayalleri bir anda yarım kaldı. Araba aniden durdu. Aras gaza bastı ama tekerlekler hareket etmedi. Yüzündeki neşe yerini hayal kırıklığına bıraktı. "Anne, araba gitmiyor," diye seslendi üzgün bir şekilde. Annesi Elif hemen koştu. Kabloları ve düğmeleri kontrol etti ama sonuç değişmedi. Oğlunun üzülmesine dayanamadı ve hemen internette mobil akülü araba tamiri araması yaptı. Kısa süre sonra güler yüzlü bir usta kapıda belirdi. "Sorun çok büyük değil," dedi. Kabloyu düzeltti, aküyü yerine oturttu ve araba tekrar çalıştı. Aras yeniden gülerek arabasına bindi. Elif ise kapıda gözleri dolu dolu oğlunu izledi. O gün sadece bir araba değil, bir çocuğun kalbi de